Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın en muhteşem görüntülerinden hazırladığım en güzel karelerinden, Adını Sen Koy dizisinden kalma en güzel anılarından hazırladığım özel videolarla yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en güzel ve en özel karelerinden yepyeni videolar, yepyeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.